Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri yeni bölümünde neler olacak? Az sonra videomuza geçmeden önce videomuzu beğenip arkadaşlarınızla paylaşıp Dilan Baran'ı sevenler videomuzu beğensin, bakalım kaç kişiyiz. Bildiğiniz gibi Derya Kerem'i vuruyor ve Kerem hastanede vefat ediyor. Bakalım yeni bölümlerde neler olacak? Dilan'ın annesi Sabiha, Dilan'ın gerçek kızı olduğunu ilerleyen bölümlerde öğrenecek ve Sabiha Dilan'ın ona karşı iyi davranmasını hatırlayıp hastaneye gelerek Dilan'a destek olacak arkadaşlar. Ve şunu da söyleyelim arkadaşlar, Sabiha Derya'nın yerini öğrenerek Dilan'a haber verecek ve Dilan da Baran'a haber verecek ve çatışma yaşanacak. Bakalım yeni bölümlerde neler bizleri bekliyor.